Evet değerli yolcularımız, uçağımız kalkış için hazırdır.
Yalnız Ayşe amirim, bir yolcumuz daha var.
Nasıl bir yolcumuz daha var?
Henüz gelmeyen. Bakın orada telefonla konuşuyor.
Çağır o zaman gelsin. Rötar yapacağız.
Şşş beyefendi.
Öyle mi çağırır?
Ha anne, aldım turşuyu. Yanıma vermediler. Uçağın altına bir yere koyacaklarmış anne. Tamam anne. Sağ ol anne. Oldu anne. Ha anne. Anne.
Beyefendi. Beyefendi kalkış için sizi bekliyoruz.
Hı hı.
Gelecek misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Beyefendi.
Bizi duymuyor ki hakikaten.
Seslenir misiniz?
Beyefendi bakar mısınız?
Ha? Tamam anne, kapat gibi. Beni çağırıyorlar. Geldim.
Evet, beyefendi de geldiğine göre artık kemerlerinizi bağlayabilirsiniz. Kalkıyoruz efendim.
Öf, ayaklarım şişti şu botların içinde ya. Çıkartacağım. Oh, kaşındı, kaşındı, kaşındı. Uy, parmak aralarım nasıl kaşındı.
İçecekleri koyalım.
Yemek servisine başlayacağız birazdan.
Evet, su koyalım.
Tabii.
Koku ne ya? Yiyecekler böyle kokuyor.
Su mu böyle kokuyor?
Bu ne ya? Aa! Beyefendi, beyefendi ne yapıyorsunuz acaba? <laughs>
Efendim bana mı dediniz?
Evet, size dedim. Rica etsem ayakkabılarınızı giyebilir misiniz?
Ay yok yok, bütün gün ayaklarım botların içindeydi, şişti ya. Ya hanımefendi çok isterdim de ama bütün gün bu botların içinde ayaklarım şişti, terledi böyle, biliyor musun? Kaşınıyor.
Beyefendi, sizi çok iyi anlıyorum ama çok rica edeceğim. Lütfen ayakkabılarınızı giyin. Biraz kötü kokuyordu ayaklarınız.
Kokuyor mu o kadar ya?
Bana kokmuyor.
Pardon, bakar mısınız? Şu beyefendiden çok rahatsız oluyorum da ben. Efendim biz de rahatsız oluyoruz ama ne yazık ki bizi dinlemiyor.
Uçağa binme kurallarına da bakıyorum da yani yolcuların ayakkabılarını çıkartmaması gerektiğine dair bir şey de yazmıyor.
Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Ben pedikür konusunda <laughs> uzmanım. Uçağın kargo bölümünde de gerekli malzemelerim var. Küçük pembe bir çanta. Bana onu getirirseniz sanırım bu problemi çözebilirim. Ah, ne güzel. Küçük pembe çanta. Duydun mu? Yürü, hadi yürü.
Ben niye gidiyorum kargo bölümüne ya?
Yürü beraber alıp getirelim.
Amirim, nereye gitti çanta?
Küçük pembe çanta.
Öf, burada bu koku ne ya? Her yerde koku.
Bu ne ya? Sirke mi kokuyor, limon mu? Ekşi ekşi bir şey kokuyor.
Aa bak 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 şu.
Bu ne bu? Ne bu?
Aa, sirke bidonu patlamış. Dur azıcık yiyeyim. Patlıcan mı bu?
Turşu mu? Aman ya, ne diye alırlar ki böyle şeyleri uçağa? Afiyet olsun.
Daha çantaydı değil mi? Ha, pembe çanta buldum.
Valiz bu valiz. Çanta mı bu?
Bu değil o zaman, bunu at gitsin.
Bu neymiş? Bebek arabası. Bir dakika.
Yeşil kutu. Acaba içinden neler çıkıyor? Yok bunda bir şey.
Heh, buldum.
Neyi bu?
Galiba bu. Küçük pembe çanta.
Şu pembe bu değil değil mi?
Değil.
Aman neyse tamam.
Bu. Tamam hadi şimdi yerleştirelim. Ay, evet. Efendim. Sanırım çantanız bu değil mi? Evet bu çanta. Hemen açalım. Tamam güzel. Açalım bunu o zaman. Buyurun siz. Şöyle hemen işleme başlayın. Şimdi ihtiyacımız olan malzemeler. Tabii ki ayakları koymak için bu leğen. <laughs> Güzel kokular. Krem ve sabun. Törpü.
Oo, işinde bayağı iyi yalnız.
Evet.
Baksana ne kadar hızlı.
Keşke bir maske de olsaydı. Dayanamıyorum. Bitti galiba değil mi? Evet, sonunda bitti. Evet, güzel kokular gelmeye başladı. Ellerinize sağlık. Bu ayakkabıları da lütfen bir daha giymesin. Ne olur bunları çöpe atın. Tamam, ben hallediyorum. Ellerinize sağlık. Siz buyurun oturun. İyi uçuşlar diliyorum size.